Arkadaşlar, ben Mehmet, yeni videoda beraberiz arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız gençler. İstiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Like atarsanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bugün gençler Clash of Clans'a başlıyorum. Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Köyümü birazcık geliştirdim. Nasıl desem, sıfırdan başlasam sizi çok sıkacağını düşündüğüm için birazcık geliştirip o şekilde videoya başlamayı düşündüm arkadaşlar. Ve videomuza başladık arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atmanız yeterli arkadaşlar. Lütfen 2 saniye ayırıp videoya like atmayı unutmayın gençler. Evet, şimdi köyümü göstereyim. Bayağı bir şey seviye falan atlattırdık arkadaşlar. Biraz saldırı yapmak istiyorum. Ben gördüğünüz gibi ordu kampı full ve bir saldırı yapmak istiyorum. Ganimet için saldıracağım arkadaşlar. Bayağı bir ganimete ihtiyacımız var çünkü şu an. Çünkü daha oyuna yeni başladığımız için ganimetin bayağı bir önemi var gelişmemiz için. Bu iyi gibi duruyor fakat şu içeriye girmemiz sıkıntı olabilir. Bunu ondan dolayı geçiyorum gençler. Evet, sıradakine bakalım. Rakip aranıyor diyor. 1450'ye 750, boş versen bunu. Yani bu idare eder ama şuradaki havan çok büyük sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı bu köyde geçiyoruz. Of, bu bayağı iyi arkadaşlar. 2200 para var. O para da bizim bayağı bir işimizi görür. Fakat savunma ne tarafta? Şimdi önemli olan savunma. Bir tek dur. Aynen, bir tek orada bir savunma. Orayı halledelim arkadaşlar. Oraya alsın. Çok bırakmak istemiyorum. Şöyle bırakalım. 20'ye kadar bırakacağım. 20'den sonra bırakmayacağım. Aynen, bu kadar yeter arkadaşlar. Devamını izliyoruz gençler. Umarım eğlenirsiniz videoyu izlerken arkadaşlar. Güzel bir video olur sizler için. Hop. Bu arada okullar başlayacak birkaç ay sonra. Bir aşağı yukarı bir 3 hafta falan kaldı. Her gün o zaman da bir video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim gençler. O şekilde yani. Evet, şimdi paraları da topluyoruz. Hatta biraz hızlı olmasını istiyorum arkadaşlar. Dur bir dakika, şunları da hepsini bırakacağım arkadaşlar. Birazcık daha hızlı olsun çünkü sizi bekletmeyelim. Bunları da bırakalım gençler. Aynen öyle, hepsini alsınlar. Şimdi dediğim gibi ilk bölümler biraz canınızı falan sıkabilir arkadaşlar. Fakat diğer bölümlerde sizlerle daha çok eğleneceğiz arkadaşlar. Burada serimizin adı da Köy Binası 11'e Yolculuk arkadaşlar. Köy Binası 11'e yolculuğumuz başlayacak. Umarım çok güzel bir şekilde serimizi bitiririz arkadaşlar. Hedefim 100 bölümde, 150 bölümde seriyi bitirmek arkadaşlar. Yani umarım güzel olur. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanız benim için çok önemli gençler. Evet, her şeyi hallettik. Ulan ne kaldı geriye? Tam daha bir şey kalmadı. Bir tane şurada inşaatçı kulübesi var da bakıyorum başka bir şey var mı diye. Bir tek o var galiba.
He, iki tane inşaatçı kulübesi var. Bu kadar galiba. Siz aynen gidin oraya, şuraya. Gidin onları da alın arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Ve ne videomuzu bitirelim lan, daha var gençler. 10 dakika falan yapmayı planlıyorum videolarımı. Aynen onu da aldım ve videomuzu niye aklıma öyle geliyor arkadaşlar. Videomuzu falan bitirdiğimiz yok arkadaşlar. Eve dön diyelim hemen. <clears throat> Yükleme biraz, internet yavaş, kusura bakmayın gençler. Evet, bağlantım yavaş. Aynen köyümüze döndük. Şimdi birazcık daha asker eğitelim dilerseniz gençler şuradan. Bir de ben şey yapmak istiyorum. Şunu artık okçuyu açmak istiyorum. 1000 taneye okçumuzu açmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan biraz toplayalım şu şekilde, hop ödül iste diyelim ve oradan kazandığımız 5'le de şunu bir hızlıca bitirelim. Hop aynen ödül iste diyelim. Şuradan okçu basalım arkadaşlar. Hızlıca okçularımız eğitilsin şuradan, hop. Aynen öyle arkadaşlar. Daha sonra dur hatta seni iptal edelim. Bir tek okçu basılsın. Sonra arkadaşlar bir şeylere basalım yani. Bir iksir deposunu derseniz basalım arkadaşlar. Ve de toplayıcılara basmak istiyorum ben biraz. Şu toplayıcımıza basalım gençler. Gitsin. Sonra şuradan barbarlara da basalım. Aynen öyle arkadaşlar. Çok güzel abi. Bayağı bir güzel köyümüz var. Hatta ben şu an şöyle bir ekran resmi alayım arkadaşlar. Küçük resim için. Şuradan bir tane küçük resim alalım. Aynen öyle. Bunu da küçük resim olarak yaparım arkadaşlar. Şimdi askerlerimiz eğitiliyor. Hatta sıkmak istemediğim için bir dakika şöyle hızlıca bitirmek istiyorum ve hemen savaşa gidelim arkadaşlar. Bunu geçelim gençler. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. O bu köy bayağı bir iyiymiş fakat havanları çok sıkıntı. Şu havanları acaba hiç dalmadan depodan alabilir miyiz? Büyük ihtimal depoda gibi duruyor gençler ganimet. Ne yapsak acaba? Çok para var. Ben burayı geçsem mi acaba? Dur bir dakika. Alın lan şunu, alın lan şunu. Biliyorum okçuya tek atıyorlar gençler. Yapmak zorundayız bu şekilde. Onların alın lan, alın havanı, çok güzel. Şimdi buradan bunları sallıyoruz arkadaşlar. Bunların alması lazım oraya. Toplayın ganimeti. Toplayın koçum ganimeti. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir ganimet aldık. Şimdi siz oraya gitmeyin. Oradaki altın madenine gidecektiniz oğlum. Siz yanlış yere gittiniz. Neyse o topu hallederlerse çok güzel olur gençler. Aynen öyle. Siz oradaki topu alın. Hadi oğlum alın oradaki topu. Alın oradaki topu. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Burayı hallettik. Toplayıcı da alın gençler. Oraya vur oğlum, vur oğlum. Hop. Köy binasına dalın. Köy binasını da alın. Hadi çok güzel abi. Bayağı iyi gidiyorsunuz gençler. Bayağı iyi gidiyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Gençler köy binasını alırlar mı ya? Köy binasını alırlar mı diye düşünüyorum da çok saçma bir yerden saldırdım diye düşünüyorum şimdi. Galiba biraz saçma bir yerden saldırdık. Fakat önemli olan dediğim gibi ganimet. Aşağı yukarı bir 2000 ganimet aldık. 1000-2000 yakın ganimet aldık arkadaşlar. Ve bu da çok güzel oldu gençler. Bu arada videomuzu kaç dakika olduğuna bakalım. 6 dakika olmuş. Bir saldırı daha yaparız. Fark etmez arkadaşlar. Sen orayı bayağı bir dur. Acaba beklesek mi diye düşünüyorum da beklesek çok uzun olur. Teslim ol diyelim arkadaşlar. Ve köyümüze dönelim gençler. Birazcık daha asker basalım şuradan. Okçularımızı basalım biraz daha. Şuradan da barbarlarımızı basalım arkadaşlar. Sonra şunları toplayalım. Hop onları alalım ve şöyle biraz çalı çırpı toplayalım. Yok abi. Öyle gençler ya. Çok güzel bir video olacağını söyleyeyim. Videolarım genelde 12-13 dakika yapmayı planlıyorum. Bir dakika, niye ben oyundan çıktım? Aynen, genelde 12-13 dakika yapmak istiyorum. Ve de bu arada ileride klan açacağız arkadaşlar. Klanımıza da hepinizi bekliyoruz yani. İleride klanımızı açacağız gençler. Hemen sana basamıyoruz abi. Bir dakika. <clears throat> Biraz sesim kötü olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Hadi basalım şunları. Şuradan da hop. Dur bir dakika. Hadi basalım bunu da. Sağlı diyelim gençler. Eşleşme bulsun rakip. Oha abi oha, çok güzel gençler. Biz bu köyün var ya altının üstüne getiririz gençler. Biz bu köyün altının üstüne getiririz arkadaşlar. Şöyle sallayalım şunları. Çok kötü bir yerden koydum. O köyü zaten aldık gençler. İşini bitireceğiz bu köyün yani, haberiniz olsun. Boşuna kasmayın. Abi bayağı bir ganimet aldık lan. Hayvan gibi ganimet söktük arkadaşlar. Abi çok güzel ha. Hakikaten çok güzel oldu gençler bu bizim için. Evet. Aynen öyle. Tamam, köyü fullledik arkadaşlar. Ki daha savunma yoksa ki aynen öyle, daha savunma yok. Biz bu köyü inşallah aldık. Aynen, okçular da köy binasına dalsın ve oradan okçu çıktı abi. Oha. Bu okçular sıkıntı olabilir gençler. Bu okçular sıkıntı olabilir. Bizim okçularla onların okçuları kapıştıralım hadi. Neyse, alacağımızı aldık zaten. Oha. Dur, alın lan onları da. Alın, o kadar okçusunuz bir tane. Aynen öyle, onları da hallettik. Dediğim gibi köyü fullledik şu an. Fullledik aynen. Daha bir şey çıkacağını çok sanmıyorum. Köyü fullledik arkadaşlar. <clears throat> Evet. Sen de onları al. Depoyu da fullledik. Abi oh çok güzel. İksir macerası da kazandık. Onları da klan kalesinde alın. Ve köyümüzü yine 3 yıldızla tamamlayalım arkadaşlar. Çok güzel abi. Çok güzel. Hemen eve dön diyelim arkadaşlar.
Depolarımız dolu, bizim bir şey yapmamız lazım. Ödül liste diyelim. Ve de bizim şu altına bir şeye basmamız lazım. Fakat ne bakayım bir dakika. Şu an ne eksiğim var? Hemen havanımızı alalım arkadaşlar. Ve havanımızı 3 tane ile bitirip alalım. Aynen öyle. Sonra ne alalım? Ordudan neyimiz eksik? 25.000 lira iksire ihtiyacımız var. Kaynaktan neye ihtiyacımız var? Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ondan dolayı bizim şu depolara basmamız lazım arkadaşlar. 8'lere. Şu depoyu basalım çünkü dediğim gibi 25.000 tane iksire ihtiyacımız var ve bunun için de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? İksir depolarımızı yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakayım videomuz kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş aşağı yukarı. Bir 12-13 dakika olduğunda videomuzu bitiririz. Şuradan biraz bir barbar basalım. Bir tane de şuradan okçu basalım arkadaşlar. Ve de videomuzu bitirelim. Tam 10 dakika olmasını falan planlıyorum. Şimdi videomuzu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizin de sıkılmamanız için. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.